Evet, şimdi yazılıma başladık ve ilk önce yazılıma başlamadan önce bizim bir e, editöre ihtiyacımız var. Editör olarak da ben Visual Studio Code kullanıyorum. Yani kısaltılmışı V S Code. Eğer bunu sanal makinenize kurmadıysanız, e, daha önceki videolarda anlattım mı hatırlamıyorum ama burada yine linkini vereceğim. Ve buradan e, Ubuntu olanı, nokta deb olanı indireceğiz, indireceğiz. İndirdikten sonra normal e, çalıştırıp, hatta tekrar ben indireyim, çalıştırayım. Evet, şimdi iniyor ve indi. Bunu açtığımızda buraya geldi. Bunu çalıştırıyoruz. Çift klik yaparak şu anda açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi açıldı. Ben de burada open yazıyor. Sizde burada e, yazacak şey şu olacaktır. E, install olacaktır. Siz burada install'a basıp bunu yükleyeceksiniz. Bu işlemi tamamladıktan sonra e, büyük ihtimal burada V S Code gözükmeyecektir. Buraya e, e, kod yazıp kod yazıp zaten ilk başta çıkıyor. Buradan e, add to desktop dediğiniz zaman burada e, kısa şeklinde göreceksiniz. Zaten biz bunu buradan açmayacağız genelde. Biz bunu e, büyüteyim bir saniyecik. Şöyle kod yazıp enter'a basınca bu şekilde çalıştıracağız. Ee, tamam. Kurulumu yaptık. Şimdi şunu bir silelim. Yer kaplamasın. Ve V S Code'umuzu açtık. Hop, pardon. Burayla işimiz yok bizim. Ee, bunu burayı ben bir büyüteyim. Şu extension'lara geldik. Şu görmüş olduğunuz iki extension'ı, yani bir Live diye yazılıyor. Live Server. Ee, Live Server. Bir bunu e, büyütemiyorum şu anda. Büyütme işlemini nasıl yapabilirim bilmiyorum. Daha önce bakmıştım buna ama şimdi ben bunun e, yine yazılışlarını aşağıya açıklamaya yazarım. Yüklemeniz gereken eklentiler diye. Logolarından bulacaksınız siz zaten nasıl olsa. E, bir bu. Bir de şu. E, bunu indirmeniz şu anda yeterli olacaktır. Zaten e, H T M L içerisinde hazır olarak geliyor.
Ama ekstra da yine indirmek isterseniz bak bakabilirsiniz H T M L yazıp neler varmış. Mesela H T M L C S S support. Hiç kullanmadım, bilmiyorum. Ama denemek isterseniz buradan bakıp ne işe yaradığını öğrenip Google'dan araştırıp, e, ne kadar faydalı olacağını görüp ona göre indirebilirsiniz. Tamamen sizin kendi isteğinize kalmış. Ve hatırlarsanız önceki videolarımızda, e, Git ve GitHub'ı bağlamıştık ve buraya bir tane dosya oluşturmuştuk video diye. Ben, e, o dosya üstü-, üstünden değil, daha önce oluşturduğum repos dosyası üstünden aynı şekilde Git dosyasını indirmiştim. Bu, bunu yap-, yapmadıysanız önceki videolara bakıp, e, bu işlemi yapıp tekrar videoya geri gelebilirsiniz. Çünkü, e, yaptığımız projeleri en sonunda GitHub'a geri yükleyeceğiz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Odin Project'in içerisinde, e, readme var. Biz, e, şuradan terminali açıp, e, code nokta dediğimizde bunun içerisindeki bütün dosyaları getirmiş oluyoruz. Güzel, çok güzel. Şimdi hadi gelelim buraya, ilk dosyamızı oluşturalım. Şimdi H T M L dosyası oluştururken, e, nokta sonrasında H T M L, yani, e, şu T X T dosyası, P D F dosyası gibi düşünebilirsiniz. H T M L dosyasında H T M L uzantısıyla bitiriyoruz ve her zaman ana sayfanın ismini index olarak koyuyoruz. Bu, e, bir kural. Yazılı bir kural. Çünkü, e, biz server'ı ilk çalıştırdığımızda ya da domain name alıp biz, e, sitelerim, sitemizi, e, bir yö-, yere yönlendirdiğimizde, bir serverda barındırmaya başladığımızda ve, e, herkese açık hale getirdiğimizde, mesela o Google'a tıkladığım, yani google nokta com'a tıkladığımız zaman aslında biz oradaki domain name içerisindeki dosyalarda ilk önce o dosyaların arayacağı dosya index dosyası olacaktır her zaman. Onun için biz, e, ana dosyamızı her zaman kullanıcının ilk görüntülemek istediği sayfayı her zaman index nokta H T M L olarak açıyoruz. Şimdi ben burada biraz bir sayfa büyütme işlemi yapacağım. Evet, e, şöyle ki tekrar şöyle yaklaştırarak göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi index nokta H T M L yazarak bu işlemi yaptım.
Hmm, şuradan hemen geri kapatalım. Evet. İlk önce gelelim. H T M L Tab'a bastığımda bu kod çıkıyor. H T M L bizim ana kodumuz. Ve bütün kodlarımızı bunun içerisine açmakta bulunacağımız diğer kodların içerisine yazacağız. Bu H T M L bizi e, diyor ki bu bir e, web kodudur diyor bize. Tamam, bu web kodu okey, öyle. Peki bunun içerisindeki e, yazıları nasıl gireceğiz? Direkt olarak biz içeriğimizi buraya mı gireceğiz? Hayır. Şöyle ki onu da hemen gösteriyorum. Body dediğimiz bir etiketimiz var bizim. Ve bu etiketin içerisine biz e, istediğimiz her şeyi yazıyoruz. İçerik, resim, link, bunların hepsini zaten ileriki videolarda da göreceğiz. Tamam, güzel. Buraya mesela diyelim ki merhaba, bu benim ilk web sitem. Buraya da mesela yumuşak G koydum bir tane. Evet. E, Go Live Server. Bunu da gösterelim. Hemen şöyle. Şurada şu Go Live Server. Bu aslında bizim şu extension'ımızdan geliyor. Şuradaki extension işaretine bastım. Şu live server'ı kurduk ya. Oradan geliyor bize bu. Biz buna tıklayacağız. Ve e, bizim sitemiz açılacak. Başka hiçbir şey yapmaya gerek duymadan. Ee, şöyle şunu kapatayım. Ve şuraya bir zoom atalım. Bak, gördüğünüz gibi buraya bunu yazdık. İlk sitemiz. Şuraya dikkat çekelim yine. Ee, şunun kısa yolu olsa ne güzel olurdu. Görmüş olduğunuz gibi burada yazan şeyi e, dosyanın konumu yazıyor. Peki biz bunu değiştirmek istiyoruz. Biz bunu diyelim ki atıyorum ki ben buna e, Mahmut'un web sitesi diye isim koymak istiyorum. Mahmut'un bloğu.
Mahmut Blog diyelim. Nasıl yapacağız biz bunu? Şöyle yapacağız. Ee, Mahmut e, kendi blog sitesini kuruyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Şöyle yapıyor. Head komutu içerisine e, title içerisine e, Mahmut Mahmut blog diyor. Bunu kaydettik ve gördüğünüz gibi sitenin adı değişti. Mahmut Blog oldu. Şöyle tekrar zoomlayayım. Görmüş olduğunuz gibi. Yani biz bu head'in içerisine işte e, title'dır, meta bilgileridir. Mesela meta da var. E, meta, meta, meta'dır. Bu, bu komut hepsini bu head içerisine yazacağız. Peki ben bunları az buçuk anladım. Hiç anlamadım. Ben her seferinde H T M L yazacağım, head yazacağım, body yazacağım. İşte body'nin üstüne türlü, içerisine türlü türlü komutlar yazacağım. Ya bunun yok mu kısa yolu kardeşim dediniz mesela. Şuradan ünleme bastığınızda V S Code'da çalışır bu sadece ve Enter'a bastığınızda görmüş olduğunuz gibi bize burada e, direkt olarak e, H T M L'i verdi. Sonra head'i verdi. Head'in içerisindeki title'ı verdi. Sonra bize body'mizi verdi. Peki bu diğer şeyler ne? E, ben bunları anlamadım diye soracak olursanız hemen e, bu videoda onu da ışık tutalım biraz. Ki sonraki bu body içerisindeki çalışmalarımızı biraz daha e, iyi anlayabileceğimiz şekilde yönlendirebilelim. Şu başta gördüğünüz doctype H T M L bize e, bu H T M L komutlarının hangi versiyon, hangi H T M L versiyonunda çalışacağını, işte e, nasıl renderlanacağını ve bu tarz şeylerin bilgisini veriyor bu komut aslında ve biz bunu yazdığımız zaman aslında son en güncel H T M L'i çalıştır anlamında kullanıyoruz. Yani H T M L beş günümüzdeki, e, en güncel H T M L olduğu için bunu yazdığımızda diyoruz ki kardeşim H T M L beş çalıştır burada. Hani dört üç dinlemiyorum ben diyorsunuz. Ve ondan sonra tekrar zaten H T M L'in ne olduğuna az çok bahsettim. Tekrar en basit bir şekilde özet geçelim. Çünkü sırayla en baştan aldım. H T M L'de bize, e, en kök element olarak buraya geliyor. Yani hepsinin babası. E, diğerlerinin hepsi de çocuk element. Yani, e, parent ch-, child element olarak, e, İngilizce terimleriyle geliyor bu bize.
Evet, H T M L'e geldik. Şimdi bunun içerisindeki lang ve E N ne anlama geliyor? Language, yani dilin kısaltılması, e, lang olarak buraya yazılıyor. Yani biz burada diyoruz ki bütün arama motorları, işte DuckDuckGo'dur, Google'dur, işte, e, Bing'tir. Bu sitenin hangi dilde çalıştığını ve hangi, e, di-, dilde arama yaptığımız zaman, e, bu siteyi önerebilirsin diyebileceğimizi söylüyoruz arama motoruna. E, şuradan örneklerini vermek üzere. Mesela biz Türkçe bir site yapıyoruz ve burada lang T R diyerek yapabiliyoruz. Mesela istediğimiz dil kodlarını da buradaki bu sitede görmüş olduğunuz için şöyle göstereyim. Yani bütün, e, dünyadaki dilleri destekleyecek şekilde, e, hepsi yapılı. Ben bu linki yine paylaşırım. Hatta buradaki yazıyı da okuyabilirsiniz daha iyi anlamanız için. E, ben bu, bunu yine, e, açıklama kısmına bırakacağım bu linki. Tamam. Şimdi gelelim. Biz sitemizi eğitimi Türkçe yaptığımız için sitemizde Türkçe yapacağız. T R diyorum. Mesela T R language. Neden? Çünkü ben böyle bir alışkanlık edine, edinmek güzel bir şeydir. Ama diyelim ki ben globale hitap edeceğim ve İngilizce kalacağım demek istediğiniz zaman burada bırakabilirsiniz. Tamamen sizin, e, alış-, nasıl bir alışkanlık edinmek istediğinize bağlı olarak bu değişim göstermektedir. E tamam. Bu, bunları anladık. Kardeşim bunlar benim kafamı karıştırıyor. Burada iki tane meta var. Bu charset ne? Bu isim ne? Bu content, e, içerisindeki bu, e, ıvır zıvırlar nedir? Ne anlama gelir? Bunlara da hemen bakalım. Evet. E, şöyle head'in içerisindeki bilgiler yine daha iyi ışık tutabilmek adına bize, e, sitenin içeriğini, ne hakkında olduğuyla ilgili, e, bu sitenin, e, neye hizmet ettiğini bize anlatan kısım burası aslında. Head kısmı. Yani belki bu bir oyun kodu olabilir. Belki bu bir sosyal medya sitesi olabilir. Arama motoru da olabilir. Bunların hepsini işte head kısmında belirliyoruz. İşte bu sitenin title'ının, isminin ne olacağı gibi ya da şuradaki meta kodlarının içeriği gibi. Buradaki gördüğümüz meta charset'i ise, e, bize şunu söylüyor ki mesela biz bu sitede, e, burada bu yumuşak G bir özel karakter, özel bir sembol.
Ya da Çince bir sembol ya da bir Arapça bir sembol. Yani siz kafanızda çeşitlendirin. Rusça bir sembol mesela buraya yazdığımızda site bunu görüntülemeyebilir. E, Chrome görüntüler, Internet Explorer görüntülemez, Safari görüntüler, Firefox görüntülemez. Yani bu e, web sitesinden web sitesine değişiklik gösteren bir özellik olabilir. O yüzden biz bunun hepsinde kusursuz bir şekilde görüntülenmesi için bu charset komutunu kullanıyoruz ki bunu aklında tutmanıza gerek yok. Çünkü e, tekrar göstereceğim. Şöyle ünlem enter yaptığınızda bu geliyor. Bizim amacımız burada buradaki bu gelen ıvır zıvırların ne anlama geldiğini izah etmek. Tamam, genel olarak bu genel bakışı baktığımızda bu böyle ve sitenin içerisinde göstermek istediğimiz bütün komutlar da şuranın içerisine dahil olacak. Şurada tabii biz ileride e, C S S dosyalarını buraya eklemek istediğimizde, JavaScript kaynak dosyalarını buraya eklemek istediğimizde hepsini bu header'ın içerisinde barındıracağız. Ya da e, başka alternatifler de var. Başka alternatifler kullanacağız. E, şimdilik bu video için bu kadar. Bir sonraki videoda body'nin içerisinde neler varmış, neler yapabiliyormuşuz, bunlara göz atalım biraz da.